Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün akşam yemeğini ben yapıyorum. Yeşil, ilk, ön, ilk önce yeşil fasulyemizi alıyoruz. Yeşil fasulyemizi tutuyoruz ve bu kadarcık kesiyoruz. Kes. Arkadaşlar bunu şey buradan keseceğiz. Bunları doğradıktan sonra içine atıyoruz. Arkadaşlar. Şimdi bir tane daha alıyoruz. Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün akşam yemeğini ben yapıyorum. Yeşil, ilk, ön, ilk önce yeşil fasulyemizi alıyoruz. Yeşil fasulyemizi tutuyoruz ve bu kadarcık kesiyoruz. Kes. Arkadaşlar bunu şey buradan keseceğiz. Bunları doğradıktan sonra içine atıyoruz. Arkadaşlar. Şimdi bir tane daha alıyoruz. Arkadaşlar yeşil fasulyelerimiz bitti. Göstereyim. Şimdi soğanları yapacağız. Böyle ortadan ikiye keseceğiz. Bekleyin. Alayım ben arkadaşlar. Ters arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yapıyoruz. Soğan yerinde durmuyor. İçine atacağız şimdi. Tekrar aynısını yapacağız. Arkadaşlar gözüm ağrıyor. Şimdi şunları çekelim arkadaşlar. Yeni. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi bu tuşa basacağız. Ay. Ay. Arkadaşlar şimdi yeşil fasulyemizi tencerenin içine koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar soğanımızı ekliyoruz. Yine gözyaşı geliyor. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar soğan güzel oldu.
Şimdi arkadaşlar bir yemek kaşığı salça ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar üstüne yarım Arkadaşlar şimdi yarım çay kaşığı pul biber. Şimdi yarım çay kaşığı e, adını arkadaşlar döktük.
Karabiber.
Şimdi arkadaşlar karabiber var. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar şimdi yemeğimizi ocağa aldık. Biraz zeytinyağı döküyoruz. Bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şimdi biraz tuz ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir çay, bir çay bardağı su. Şimdi arkadaşlar tenceremizi kapatıyoruz. Arkadaşlar şimdi yemeğimize koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar e, kıymayı şey unutmuşum, sonradan ekledim, haberiniz olsun. Şimdi e, karıştırıyoruz. Bu arada arkadaşlar yemeğimiz beş dakika sonra pişmiş olacak. Size resminizi açacağım.